Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte 2019 hesabıyla 2021 hesabını karşılaştıracağız. Arkadaşlarımız hesaplarındaki en ender, en değerli 20 kostümü alacak ve biz bunları, bu iki arkadaşın almış olduğu kostümleri karşılaştırmaya çalışacağız. Gerçekten o aradaki 2 yıla göre kostümlerin değeri çok fark ediyor mu? İlk başta Liminal'in profiline bakalım. Biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlar için bundan önceki Altın Kemer Mücadelesi 2. grupta 6 tane peş peşe maç kazanmıştı Liminal ve yayınlarımızda oldukça hesabını değerli olduğunu göstermişti. Profili bu şekilde. Önceki istatistiklerine de hızlıca bakalım. Kankam bu. Volkan. Onun da profili bu şekilde. İçerik üreticisi profil simgesi de var. Önceki istatistikleri de bu şekilde. İkisi de 15. klanda. 15. klanın başkanı Liminal. 1.92 milyon. Bir sonraki baktığımızda nereye kadar çıkacak onu göreceğiz. Şimdi hazırlanın, başlayalım diyelim ve Liminal ilk başta en hesabında değerli olan 20 kostümü alsın. Mavi Kral Frank'le başlıyor. Bu 20 kostümü aldıktan sonra da en değerli 3 emojiyi ve sonra da en değerli kostümünü alacak. Mavi ve Kırmızı Kral Frank gerçekten şu an oyundaki en ender kostümlerden iki tanesi. Ve Challenger Colt güzel 3 tane aldı. Evet, Bursaspor Colt 4 oldu. Bunları tek tek almış alabilir bu arada, söyleyeyim. 4 tane Türkiye Shelly 5 oldu. Ya bu harbiden futbolcu kostümleri, Kupa Amerika kostümleri. Onlar çok ender. Shelly, Mike, Primo ve Colt. Hepsinden 4 tane var yanlış hatırlamıyorsam. Kırmızı burunlu da bu da gerçekten çok ender. Yani Liminal'in hesabındaki kostümler daha satılmayan ve enderliği çok yüksek olan kostümler. Bazıları özellikle çok ender. Kırmızı ve maviyi alabiliyorsunuz tabii ama şu an diğer aldıklarını alamıyorsunuz. Elfpen'i de aynı şekilde. Yani burada önemli olan nokta şu an satın alınamayan ve çok az kişide olan kostümler. Yoksa şu an satın alınamayan başka kostümleri de var Liminal'in ama o kadar ender değil bazıları. Kaçakçı Penny'yi aldı. Güç ligi bittiğinde aşamalıya geçildiği zaman mücevherle alınan ilk kostüm, yıldız puanıyla alınan son kostüm. Altın Chester, bu da oldukça ender bir kostüm. Altınlardan özellikle. Bu güzel ya, normal kostümsüz animasyonunu pek bilmediğim için altınlı olunca bir güzel duruyor gerçekten. Cadı Shelly, bu da oldukça güzel, şık bir kostüm. 10 tane mi oldu, onu geçti mi sayamadım bu arada. Bunlara karşılık Serhat diyorum ya. Volkan alabilecek olduğu kostümler acaba neler olacak? 2021 hesabı olarak. Ve Mavi Kurt Leon aldı. Bu da oldukça güzel bir kostüm. Bunun beyazı gelmişti. Beyazı da çok güzel. Hatta virüs, antivirüs, beyaz, mavi, bu ikisi arasında uçurum fark var. Beyaz Kurt Leon Bununla yarışabilir ama antivirüs virüsle maalesef yarışamaz. Primo'ya geçti. Bu da oldukça ender kostümlerden olan kostümler. Hani mesela bu kostümlere sahip olan var mıdır mesela şu an videoyu izleyen? Varsa lütfen yoruma yazsın. Bunlardan bir tane bile olması hesabınızda oldukça hesabınızı değerli kılıyor diye söyleyebilirim. Özellikle kostüm açısından. Aslan Dansçısı Brock chat diyorum yani lobide dans ediyordu ama o dans yok artık. Hep bunu görünce aklıma o gelecek. Ajan Colt oldukça ender. Korsan Colt'a göre çok daha ender. Çünkü Korsan Colt Ajan Colt geldikten bir yıl sonra da yine dükkana gelmeye devam etmişti. Bu gelseydi bunu alacaktım ama alamadık. Geçti gitti bitti. Yapacak da bir şey yok. Kaka Spike şu an satın alınabilen bir kostüm bildiğim kadarıyla. Bunu da ender olarak nitelendiriyor Liminal. Alabilse yine diğer kostümleri alırdı. Futbolcu kostümlerinden, Mike'lardan, şunlardan, bunlardan ama olabildiğince her karakterden bir tane almak istedi o sporcu kostümleri için. Kahraman Bibi vay be toplamış ya gerçekten. Hepsini almış götürmüş. Hatta orada 8 bitin kumandası gibi bir şeyim var acaba? Onunla bir bağlantısı olabilir mi? Altın Frank de geldi. Çok güzel kostümleri var ya Liminal'in. Yani gerçekten çok değerli olduğunu söyleyebilirim. 20 olmuş olabilir mi? 20 olmuş da olabilir. Dediğim gibi ben saymadım. Ama o sayıyordur diye düşünüyorum. Not da alıyor olabilir kenara. Ve evet 20 tane almış. Şimdi sırada Volkan var. Bakalım Volkan 2021 hesabı olmasına rağmen en ender hangi kostümleri alacak? Güneşli şöhretine sahip. Dansöz Şeri ile başlıyor. İlk sıraya bunu koydu. İkinci sırada Uzay Savaşçısı Bull var. Yakın zamanda yine tekrar gelmişti. İşte 2021 hesabı olunca bu biraz fark ediyor. Yine ender kostümler ama 2019'a göre alınan kostümlerden biraz farklı. Enderlik olarak biraz daha az ender. Usta Barley, Antivirüs 8 bit oldukça fazla kişi aldı bu pizza etkinliğinden dolayı. Ben de aldım özellikle. Yoksa 299 taşa gelseydi alacağım pek zannetmiyordum. Bir yıl sonra gelince bakarız diye düşünürdüm. Şu an Volkan 4 tane kostüm aldı. Bak bu gerçekten ender bir kostüm. Kara Melek Edgar mı bunun adı? Öyle bir şey olabilir. Bu oldukça ender. Harbiden çok az kişi de var. Mortis'ler tamam ama Edgar'lar maalesef çok ender. Pilot Colette bu da taşla satılıyordu. Dönemsel olarak gelmişti. Şu an artık şeyde yok. Satışta yok. Bu da yine şu an oyuncuların sahip olabilecek olduğu bir kostüm değil. Ve Şeytani Mortis. Bu da oldukça ender kostümler arasında Mortisler için. Ve Sokak Ninjası Tara. Şehir Ninjası Tara değil değil mi? Sokak Ninjası Tara. Bu da oldukça ender bir kostüm. Eskilerden kalan kostümler. Yeşil Baz geldi. Yeşil Baz, Yeşil Godzilla Baz daha doğrusu diyebiliriz. Bu bazların en ender olanı gri, sonra kırmızı, sonra yeşil. Yeşil zaten şeyden alınıyordu. Kulüp etkinliğinden. Ve Deniz Yıldızı Baz, bunun tam adını bilmiyorum.
Bunun da adını bilmiyorum. Bende var ama vallahi bilmiyorum. Bu da yine pizza etkinliğinden gelmişti. Virüs Charlie oldukça güzel bir kostüm. Bu da yine oyunda sıkça kullandığım, severek oynadığım bir kostüm. İki tane dişlinin olması bayağı havalı kılıyor. Siyah Mecha Crow. Bunun altınına sahip olup siyahına sahip olmayan hesaplar çok değerli. Çünkü siyahına sahip olmadan altınını alamıyorsunuz. Bu Kenji teklifle gelen Kenji olabilir. Tam bilmiyorum. Lütfen yanlış biliyorsam yorumlara yazın. Karanlık Lord Spike. Bu da yine her yıl gelen kostümdü. Bu yıl da geldi diye düşünüyorum. Önümüzdeki yıl da gelecektir. Karanlık Lord Spike. Ve PES'teki Mandy. Yine bunların da adlarını bilmiyorum. Ya bu mesela bu kostümün adlarını biliyor musunuz hepiniz? Mesela bütün kostümleri biliyor musunuz isim olarak? Ben bilemiyorum. Hem de o kadar kostüm meselesi yapmış olmama rağmen. Ve o kostümler bende var. 20 kostüm de aldı. Şimdi en çok sevdiğiniz 3 tane emojiyi atın. En değerli olduğunu düşündüğünüz 3 tane emojiyi atın diye devam edeceğiz. Önceden söylemiştim. Bu sırayla gidelim. Macherno pinini ilk sıraya koyuyor. Liminal hesabındaki en değerli kostüm olarak. İkinci sıraya da bu elinde şeyi tutan, balyozu tutan bir kupa emojisini attı. Bunun da adını bilmiyorum artık, ne bilmiyorum. Nereden alınıyor onu da unuttum. PES'ten de alınıyor olabilir. İki tanesi bu ve kupa kalp. Bu bende var mıdır ya? Bu bende yoksa alayım bunu ha. Kupa kalp bakalım Volkan'ınki hangilermiş? Şöyle bir koleksiyon pinlerine bir gelelim. O bayağı bir güzeldi ya. Chatten bakarım hangileri olduğuna da. Vallahi şu an bir görünce şey yaptım. Abi kupa kalp satılmıyor. Alan daha da alamam. Teklifle gelmişti onlar. Eyvah patladık gitti. Ne attı? Oha bu ne rozeti be bu? Ben bu rozeti ilk defa gördüğümü söyleyebilirim. Ne işe yarıyor? Ne bu ya? Harbi ilk defa gördüm. Arka plan bu arada güzel olmuş. Bu ne rozeti? Hiç bilmiyorum. Nereden satılıyor bu? Acaba yine bir şey olabilir mi? Aylık finallerde alınabilen bir kostüm. Aha bak bu da aylık finallerde alınan bir kostüm, kostüm diyorum ya, emoji. Bu da aylık finallerde alınan bir rozettir diye düşünüyorum. O zaman geldi oyuna. Alan aldı. Kupa kalp de ne güzelmiş be. Ha bu bende var. O aylık finalini izlemiştik. Bu bende var ama diğerleri yok. Vallahi tebrik ederim. Güzel şeyler. Güzel rozetler aldı her iki oyuncu da. Şimdi son olarak hesabındaki en iyi kostüm hangisi?
Sırayla Liminal ve Volkan alsın. Umarım duyuyorlardır. De duymuyorlardı da anlamışlardır umarım. Bekarlar mücadelesinde verilen özel pin. O bende de var. Bir tane pini alamadığımı hatırlıyorum. En sevdikleri kostümü almaları gerektiğini söylemiş ama büyük ihtimal unutmuşlar da olabilir. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Videoyu burada sonlandıralım. 2019 ve 2021 hesapları arasındaki farkları olabildiğince görebildiniz mi? Hani Volkan da olabildiğince fazla kostüm almış. Liminal neredeyse hepsini almış. Ve güzel bir hesap karşılaşması olduğunu söyleyebilirim. Her iki oyuncu için de. Challenger Colt ve Kırmızı Burun Nita hesaplarındaki en ender kostümlerin iki oyuncu da bunlar olduğunu düşünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutma. Seni seviyoruz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal ve bay bay.